Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Saatler olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Saçlar gitmiş, kısalmış, yeni bir imaj.
Gitti. Yeni bir imaj, yeni bir enerji gelsin istedim. Böyle biraz değişiklik, dinlenme sürecindeyim zaten. Projeler var evet ve değerlendiriyoruz ama ben de bu arada biraz değişiklik istedim yani.
Şimdi ben de böyle görünce dedim herhalde yeni bir şey var, başlıyor, ondan mı?
Yok yok, keyfi, tamamen keyfi. Yani biraz enerji değişikliği dediğim gibi imaj değiştirdik diyelim. Artık öyle. Üç numarayı uzun zamandır düşünüyordum. Çünkü hani yıpranıyoruz setlerde falan da bayağı kullanıyoruz. Ben dinleniyorum. Saçlar da biraz dinlensin istedim yani.
Hani böyle bayanlar, kadınlar özellikle böyle hani ruhsal durumları iyi olmadığı zaman böyle saçlarını oynarlar, kestirirler ya.
Evet. Biraz öyle diyenler de oldu ama değil yani öyle bir şey değil. Tamamen işte bir değişiklik olsun. Uzun zamandır yapmayı düşündüğüm, yapamadığım bir şeydi. Çünkü projelerdesiniz, devamlılıklar var filan. Ee, bu arayı da böyle değerlendirdim. İyi de oldu. Yani aldığım tepkiler de çok güzel. İnsanlar da çok beğendiler. Belki uzun süre böyle gidebilir yani.
Hakikaten de yakışmış ama.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz bunun haricinde? Nasıl gidiyor?
Vallahi aynı standart. Geçenlerde konuştuğumuz gibi aynen.
Konuştuk, evet.
Ee, değerlendirmelerimiz devam ediyor. Ben günlük hayatıma devam ediyorum filan. Arada böyle değişiklikler böyle.
Çalışmayı özlemişsiniz anladığım kadarıyla.
Çok özledim ya. Setleri çok özledim. Gerçekten özledim. Güzel bir iş. Yani evet, iki tane konuştuğumuz iş var ama e, onlar Ocak ayında gibi başlayacaklar. Onun işte süreçlerini bekliyorum ben de biraz. E, okey olursa biz de okeyiz tabii ki.
Oyunculukla alakalı mesela böyle hani ben bunu oynamam dediğiniz bir şey var mı? Mesela her şeyi yapar mısınız oyunculukla alakalı? Oyna, oynar mısınız?
Yaparım, her şeyi yaparım. Tabii tabii yaparım, her şeyi yaparım. Yani oyunculuk çok geniş bir yelpazesi olan bir şey. Ee, ister istemez insanın beyni şeye de çalışıyor. Yani etrafta sağda solda gördüğün zaman karakter çıkartabileceğin figürler de olabiliyor etrafta. Onlardan da doneler topluyorum filan. İşte bunları yansıtmak çeşitli oyunculuk karakterleriyle ortaya çıkıyor. Bakalım, gelenleri değerlendireceğim.
Bir de mesela merak ediyorum, kız arkadaşınız imajınızı ilk gördüğünde neler söyledi, nasıl tepki verdi? Ve, ve imajınıza falan karıştırır mısınız, karışır mısınız, yapar mısınız?
Ya benim öyle çok sabit bir imajım yok.
Yani giy-
Çok sabit giyinme tarzım yok. Yani sporda giyinirim, klasikte giyinirim, yani salaşla giyiniyorum, casual falan. Yani o yüzden o da çok alışık yani her şeye. Ee, ne yapıyorsam mesela biliyordur filan kafasında.
Siz kendinize karışılmasını, e, karışılmasını ister misiniz?
Yani şöyle, e, karışmak derken hani her fikre her zaman açığım. Ee, sabit fikirli değilim birçok konuda. O yüzden hani daha iyi olduğunu düşünülen bir durum varsa profesyoneller tarafından gelen, onlara uyum sağlıyorum. Evet böyle yapalım filan oluyor yani.
Kıskanç biri misiniz veya kıskanıldığınız zaman nasıl tepki verirsiniz, onu da çok merak ediyorum.
Kıskanılma, <chuckles> kıskanılıyorsun evet. Ya biz alıştık artık birçok şeylere yani çünkü ilgi odağı olduğun zaman eee, ister istemez bazı şeyler olabiliyor ama yok, aştık biz onları ya. Kıskançlık tarafı da yere ve zamana göre değişiyor bende.
E tabii olmazsa olmaz galiba, değil mi?
Aynen.
Bir Türk erkeği için.
E, biz öyleyiz değil mi? Kanımızda var.
Değil mi?
Bunun haricinde mesela başka meziyetleriniz var mı? Mesela mutfakta aranız iyi midir?
Evet, ben bütün işlerimi kendim yaparım.
Öyle mi?
Tabii.
Çok iyi yaptım dediğiniz bir yemek var mıdır mesela?
Yani yaparım yani sarma yaparım, mantı yaparım.
Ne diyorsunuz?
Ben yaparım ya, yemek yaparım. Severim yemek yapmayı.
Vallahi maşallah. Bu, bu.
Eee, ev temizliği falan filan hepsi bendedir yani. Çok titizim bu konuda biraz.
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Yani yalnız yaşıyorum. Eee, sağ olsun iki haftada bir yardımcı bir ablam geliyor ama, eee, o gittikten sonra bile ben, hani, bir şeyleri tekrardan şöyle böyle filan yapıyorum yani.
Müthiş.
Titizlik.
Vallahi böyle bir aksiyon işi falan böyle ister misiniz? Ben
Çok isterim ya. Bu yani aslında bence piyasa da biraz bu konulara aç. Çünkü geçenlerde de konuştuğumuz gibi benzer işler hep devam ediyor. Yani biraz daha böyle, eee, senaryosu anlık değişen değil de böyle yazılmış, bitmiş bir iş, hikâyesini anlattığımız bir iş çok güzel olur. Eee, inşallah bir gün denk gelir diyorum.
şunu da sorayım. Çok tekrara düşüyor muyuz sizce? Yani biz Türk yapımları olarak. Hani genelde mesela, mesela son dönemde e, Doğu Anadolu'da çekilen mesela bazı işler var. İşte yöresel işler var. Karadeniz'de yapılıyor.
Hı hı.
Zaman zaman tekrar tekrar.
Düşüyor, düşüyor evet. Zaman zaman tekrara düşüyor. Zaman zaman oyuncu kadrolarıyla da tekrara düşülüyor. Yani var olan bir iş devam ettiriliyor filan. Orada biraz, hani, karakterlerle ilgili izleyicinin de algısı bence, yani, aynı şeyden devam ediyor gibi bir hâle geliyor. Bunu da kırmak adına özellikle o söylediğin şey benim için çok önemli. Yani değişik bir karakter gelse oynar mısın? Oynarım. Eee, çünkü, hani, aynı kastlar, aynı içerikli dizilerde, yani, bir değişiği gibi oynanıyor filan. İzleyici de görüyor bunu bence.
Bir de mesela eskiden, daha eskiden mesela işte on beş yirmi sene önce mesela başroller falan birkaç kişinin arasında dönüyordu. Şimdi birazcık daha potansiyel genişledi galiba, değil mi?
Evet.
Yani oyuncu açısından biraz daha böyle hani üretmeye başladık. Hani farklı karakterler, farklı isimler de ön plana çıkmaya başladı sanki.
E, iyi de oluyor.
Evet.
Yani bu arada çünkü nasıl söylesem, bazı, eee, kısıtlamaya gidebiliyor piyasa. Yani, hani, dediğiniz gibi bazı isimlerle ilerlendiği zaman, eee, engellenebiliyor bazı durumlarda. Yani, hani, ekonomisi başka işin, bilmem nesi başka ama bu taraftan başka yetenekler var, onlar ön plana çıkamıyor filan derken bu denge artık değişiyor bence.
Evet.
Eee, bu da güzel bir şey. Yeni fırsat vermek lazım.
Siz yıllardır bu sektöre emek veren birisiniz. Siz böyle zorluklarla karşılaştınız mı? Oyuncu, oyunculuğun başında mesela hani şöyle söyleyeyim.
E, zaman zaman. Tabii, tabii.
Önünüzü kesmeye çalışanlar veya ne bileyim daha böyle arka plana atmaya çalışanlar.
Önümü kesmeye çalışmak değil de ben şeyi çok yaşadım ya, eee, daha önceki zamanlarımda, yani belirlenmiş başrollerden sonra siz işe dâhil olamıyorsunuz. Çünkü, eee, bir görsel de olduğu için, hani, başrollerle kıyaslamaya gidiliyor. Hani, o başrol varsa bu soru işareti doğuruyor falan.
Şöyle, şöyle bir şey olur.
Orada da bir zorluğa giriyorsun çünkü, hani, eee, yaptığın iş kapasitesi, görsel durumun, yeteneklerin, yapımcı da direkt sana, "A, bu başrol."
Onu soracaktım.
eee, imajı yaratıyor. Eee, öyle olunca da Aynen, biraz şeye giriyor iş, keşmekeşe giriyor, evet.
Biraz kıskançlık olabilir. Değil mi? Vallahi müthiş, ne diyelim. Ee, beraberliği soracağım, <laughs> nereye gidiyor diyeceksiniz.
Beraber göreceğiz bakalım.
Çünkü <laughs> şöyle çok göz önünde ilişkinizi yaşamıyorsunuz, sevmiyorsunuz, anlıyorum.
Aynen.
Nazardan da inanıyor musunuz?
Evet ya, ya ge değiyor, değiyor, çok nazar değiyor.
Var mı?
Yani, eee, büyükler bilirler ya, bir ortama çıktığın zaman falan baş ağrısından geçemiyorsun yani. Öyle şeyler yaşıyoruz.
Mesela şunu da merak ediyorum. Beraberken özellikle size ilgi oluyordur. Mesela böyle hani laf atanlar da oluyordur muhakkak.
Oluyor.
Nasıl bir tepki?
Yo, çok sıradan geçiyoruz ya onları. Normale alıştık çünkü, hani, herkes karakter ve kişiliğini bildiği için, eee, bir şeyler bizi değiştirmiyor yani. Evet, sevenlerimiz, bir şekilde dokunmuşuz, temas etmişiz ekranlarda, orada burada filan. Onun sevgi gösterisi art niyetli olmuyor hiçbir zaman.
Bir de şunu sorayım. E, bu, muhtemelen hayalleriniz vardır ama ileride mesela böyle bir senaryosunu yazdığınız, yapımcılığını yaptığınız bir iş olabilir mi?
Valla ben yazıyorum şu ara. Yani ben şarkı sözü yazarlığı var biliyorsunuz, hep konuşuyoruz ama, eee, kısa hikâyeler de geliyor.
Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ben onları da biriktiriyorum. Keza benim yönetmen kuzenim var, onunla da biz bunları paylaşıyoruz. Eee, planlamalarımız da var onunla alakalı. İnşallah yakın zamanda sizlerle de tanıştırırım onu umarım. Eee, yaptığımız ya şeyler var, projeler var.
Bir hayaliniz var mı bununla alakalı?
Var, var.
Mesela ne bileyim son dönemde biyografi filmleri çok popüler ve meşhur oldu. İşte birisinin işte ne bileyim bir müzisyen olabilir, bir oyuncu olabilir, ne bileyim bir jimnastikçi olabilir, basketbolcu olabilir.
Hı hı. Ben daha çok hayat hikâyelerine dokunan şeyler yazmaya çalışıyorum. Yani, eee, hayatında zorluklarla karşılaşmış insanların, eee, hani, günümüz içinde de yaşanılan durumlarla alakalı neler olabilir, nereye gidebilir? Eee, aile hikâyeleri var mesela benim kafamda. Eee, aile bile bireylerinin yetişmesiyle alakalı, geldikleri noktalarla alakalı. Hani, eee, birkaç perspektiften baktığım bir durum.
Evet.
Yani aynı karakter üzerinden imkânlar değişince neler olabiliyor gibi bazı fikirlerim var yani. Onları yazıyorum ya.
Bir de şunu sorayım, yapay zeka.
Ya, ama çok uzun onların vadesi var ya. Şu an hemen böyle bir şey değil yani.
Evet. Yapay zeka ile artık müzik yapıyorlar biliyorsunuz. Şimdi film de yapmaya başladılar. Artık kullanıyorlar.
Evet, evet.
Nasıl e, yorumluyorsunuz bunu?
Eee <chuckles>
Çünkü hakikaten bayağı bir etki edecek anladığım kadarıyla.
Yapay zekâyı kullanıyorum ben bu arada. Eee, şöyle kullanıyorum, yani, hani, o yazışma usulünden soru cevap ola olan değil yani.
Evet.
Ben müzik üzerine olan bir tane yapay zekâ var.
Evet.
Arkadaşlarım önerdiler, onu kullanıyorum. Çok sık beste yapıyorum çünkü. Yaptığınız her besteye her dakika demo yapamıyorsunuz fakat programı gerçekten doğru öğrendiğiniz zaman, eee, a oluşturduğunuz içeriği size çok doğru doneleriyle çıkartabiliyor. O da çok güzel oluyor. Yapıyorum ben onu.
Ya bunun bir avantajı var ama bir dezavantajı da olacak galiba ileride işin.
Dezavantaj tembelliğe itiyor. Birkaç kişiyle konuştum şimdi, hani, eee, konuşuyoruz hep söz yazarlığı, bestecilik, yetenek, meslek gibi filan konuşuyoruz ama insanlar, hani, üç beş tane sözü bir araya getirip bir şeyler yapıp, eee, adım adım yapay zekâyla da bir şeyler üretebiliyorlar. Bu belli oluyor fakat bu böyle de bir handikapı var bu işin. Fakat, hani, organik yazdığınız bir şeyle alakalı aldığınız bir destekle daha iyi bir seviyeye gelebiliyorsunuz. Nasıl baktığınızla alakalı, nasıl değerlendirdiğinizle alakalı bence.
Bir de artık teknoloji o kadar ilerledi ki mesela çıplak sesle söylediğiniz bir şarkıyı stüdyoda başka bir boyuta taşıyıp mesela bazı sanatçılar var mesela tepki çeken bununla alakalı.
Aynen. Tabii.
<laughs> Bilmiyorum, takip etme şansını.
Ya, üretici üretmeyle alakalı o. Yani işi doğru bilen bir insan yapıyorsa gerçekten farklı bir şey çıkabiliyor.
Ama okuduğu zaman E, yani hakikaten başka bir boyuta girip çıplak sesle stüdyoya girip
Çok ilginç, o çok ilginç yani. Ben de evet çıplak ses kaydı alıyorum. Eee, onu attığınız zaman programa size müzik olarak getiriyor. Ben hatta birçok hareketli şarkı yapıyorum, slow şarkı yapıyorum. Slow'lara hareketli de bakıyorum, hareketli yazdığım şarkılara slow nasıl olur diye bakıyorum ve hepsini üretip önüme koyuyor. Şunlarla, eee, karşılaştım yani hareketli yazdığım bir şarkıyı slow'a çevirdiğim zaman, "A, böyle daha iyiymiş, böyle kalsın." dediğim şarkılar var. Yani iyi bir fikir veriyor.
müzik kulağınız daha çok kime böyle benziyor sizin özellikle? Kimi seviyorsunuz? Yerli olsa sevinirim söylerseniz.
Vallahi ben her şeyi çok dinliyorum. Eee, bu aralar Hande Yener'i çok dinliyorum. Tarkan dinliyorum zaten, o megastarımız biliyorsunuz. Sezen Aksu'yu çok dinliyorum. Eee, Ebru dinliyorum, Ebru Gündeş.
Yeni nasıl, yeni nesil şarkıcıda nasıl buluyorsunuz? Özellikle rap, rap.
Ya, ben onlara çok adapte olamadım. Rap müzikle alakalı söylüyorsunuz. Geçen yeğenlerim de geldiğinde onların yaşı küçük, çağı daha çok yakaladılar. Eee, birkaç şarkıcı ismi söylüyorlar, kliplere bakıyorum, işte yüzlerce milyon izlenmiş falan haberim yok. Eee, içeriklere bakıyorum, evet değişik bir tarafa doğru gidiyor.
Hatta şöyle bir durum var. Son dönemde saydığınız isimlerin birkaç tanesi mesela rap şarkılarla birleştirip düet yaptılar. Bilmiyorum takip.
Ya, o da işte film sektöründeki gibi, se şey dizi sektöründeki gibi yani. Benzer işler devamlı rağbet gördüğünden dolayı işte yani, eee, karakteri oturmuş sanatçılarımız var biliyorsunuz. O bir şey çıkarttığı zaman ay eyvallah diyoruz ama hani yeni nesli yakalamak için böyle, eee, ortak çalışma yapan insanlar da var. Güzel işler çıkıyor ama ben çok uzun ömürlü olduğunu düşünmüyorum onların onların.
Bir de şunu sorayım. Ee, böyle kendinize örnek aldığınız bir oyuncu var mı? Geçmişten bugüne Yeşilçam'dan soruyorum özellikle. Beğendiğiniz bir.
Yeşilçam'dan.
Evet.
Ha, yani Kadir İnanır'ı falan tabii, onları seviyorum.
Kendinizi be-, kendinizi benzettiğiniz biri var mı?
Ya, bire bir işte benzetme derken insanlar biraz yüz benzerliği filan gibi düşünüyorlar da öyle değil benim bakış açım yani. Bir Tarık Akan filmleri, bir Kadir İnanır filmleri dikkatimi çekiyor. Tabii ki çıkartabileceğim şeyler olduğunu düşünüyorum. O sempatiyi nasıl yakalamışlar, nasıl oynuyorlar onlara bakıyorum. Dikkatimi çekiyor o konular.
İzlediğiniz bir Yeşilçam filmi var mı böyle hafızanızda, hafızanızda kalan çok sevdiğiniz?
Kimden bahsediyorsun?
Ha, Yeşilçam filmi var mı geçmişten bugüne sizin?
Vallahi Al Yazmalım falan var işte yani. Bu tarz klasikleri seviyoruz.
Kadir İnanır. <laughs> Türkan Şoray.
Hü Türkan Şoray'ı da çok severim ben. Evet.
Peki.
Eee, öyle. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yağmurda yağmurda valla çok teşekkür ederim valla.
Saçlar çok güzel olmuş bu arada. Evet, vallahi biz zaman ayırdınız. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.